Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuzenlerimle beraber video çekiyorum. Bunun adı Asya, bunun adı Bade. Şimdi bir nesne elime gelecek. Onu çizeceğiz. Tamam. İşte bunu tabii kuzenlerim gözü kapa kapalı da kötü çiziyorlar açıkta. Yani açık daha güzel çizerler diye düşündüm. O yüzden hepimiz açık yapıyoruz. Elime gelen ilk nesne bu ayıcık oldu. Bu ayıcığı hatırlıyorsunuzdur. İlk videomdan kaldı.
Hadi.
Asya, o benim kalemim. Ya sana verdiğim kalem burada ya. Neyse başlayalım.
Hadi.
Gözümüz açık. Böyle tutun. Böyle tutun. Dikey, dikey tutun. Kağıdı dikey tutun. Şu kastını yerindeyse. Tamam. İnceleyin istiyorsanız. Siz incelediniz mi? Başlayalım.
İzledim.
Bakalım, ben bakayım şöyle. Gene çirkin çirkin badelerden. Ben de fare kulak yaptım he.
<laughs>
Bade gene çirkin yapıyorsun. Karalıyorsun. <laughs> Arkadaşlarımıza göstermesene. Ayıcık mı nedir? Bade seni bu videodan kaldırsak mı?
Hayır.
Tamam tamam, ben şu an çiziyorum he.
<laughs> Arkadaşlar güldüm.
Tamam ama bir dahaki turda ciddi ciddi yapacağız.
Yii.
Ama Bade bir dahaki turda ciddi ciddi yapacağız.
Gösterdim arkadaşlar.
Evet ama bir dahaki tur ciddi ciddi şeyler yapacağız.
Tamam.
Güzel yapacağız.
Her zaman ben yapamıyorum. Bazı taraflar bembeyaz bu arada.
Ne?
Bazı taraflar bembeyaz.
Biliyorum. Ben kollarına geçtim.
O ne biçim kol?
Seninki de garip olmuş aslında. <laughs> Tamam. Ben şu an yapmaya devam ediyorum. Boyamamıza hiç gerek yok. Ve benimki bitmek üzere. Durun, ayaklarını biraz zorlanabilirim. Sanırım ben kazanacağım. Tamamdır. Arkadaşlar benimki. Arkadaşlar Bade'ninki.
<laughs>
Arkadaşlar Asya'nınki.
Seninkine bakayım.
Arkadaşlar.
Seninki benzemiş.
Arkadaşlar. Şimdi hangisini seçiyorsun Asya? Benimkini mi? Siz, sizde çarpı mı?
Bana. Hı hı. Ben kazanmam istiyorum.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi bu nesneyi şuraya elleyelim.
Ben hangisini ben hangisini beğendiysem onu ona doğru yazacaksın.
Elime... Tamam.
Ben hangisini beğendiysem.
Şu kağıdın arkası iyi gibi. Ama sen kullanıyorsun Bade. Al bakalım.
İ İ İ
İşte şu kağıdı. Şu kağıdı.
Tamam.
Ay. Bu kağıt çöp değil mi?
Arkasını Hı.
Bu kağıt artık çöpümüz.
Hadi.
Tamam. Elime gelen bir şey.
Kedi. Miyav.
Gözsüz kedi. Bu kediyi taht, bu gözlü tahta kaleminden yapmış.
Pisi. Pisi.
Neyse. Adı Pisi. Kuzenim Betül bana hediye etmişti. Hadi çiziyorum.
Artık kediciyi çiziyoruz.
Tamam, ben şöyle bize doğru döndüreyim de iyi görebileyim. Bak bak, köpek de ne sinirlendi. Köpek de sinirlendi.
Şimdi.
Bak ciddi ciddi dedim, hala şapşallamaya başladı. Benimki de bir garip oldu ama.
Tamam.
Ay ben de gösterme. Ben daha yapamadım.
Benimki hazır.
Tamam, şimdi altını yapıyorum. Tek gözlü unutmayın, tek gözlü. Tek gözlü.
Benimki
Benimki benzemiş mi Asya? Ama daha bitirmedim.
Evet. O koca kuyruğu da vardı.
Daha bitirmedim ki.
Ben de bitirmedim.
Kuyruğunu şuradan çıkaracağım. Sen kuyruğunu mu yapıyorsun?
Evet.
Sanırım hep bana vereceksin. <laughs> Benimki bitti aslında, seninki bitti mi?
Dur, ben daha bitiremedim şunu.
Ya bu nedir ya? Ver ver. Ah. Benimki nasıl? Benzemiş mi?
E, e,
Dur ya. Bir vade bitirdin mi?
Bekle iki.
Allah'ım.
Kaldı.
Bitirdin mi? Hadi ya, içini boyamana gerek yok. O nesi bu arada?
Tamam.
Tamam. İlk önce benimki. Benimki arkadaşlar. Şimdi Bade'ninki.
<laughs>
Şimdi de Asya'nınki daha yeni karaladı. Asya kimi seçiyorsun?
Gene Eylül'ü.
Gene beni seçti. Bu büyük bir çarpı hak ediyor değil mi?
<laughs>
<laughs> Bu video sizi gülmekten öldürecek. Tabii benimki hiç öldürmeyecek.
Evet.
Ve herkes bana oy vereceğinden eminim. Değil mi? Tamam.
Çöp.
Ben sıradaki kağıdımı alacağım. Evet ama kalemimi düşürdüm. Tamam. Bade sana yeni kağıt veriyorum.
Çöp.
Arkasına yaparsın.
Direkt. Direkt çöp.
Yine çöp. Asya senin kağıdının arkasında yer var mı? Ya Asya.
İkinci neslimiz oldu.
Asya senin kağıdının arkasında yer var mı? Va yokmuş. Bu da çöp oldu Asya. Onu da düştü. Tamam mı? Şimdi ben kendime kağıdımı alıyorum.
Evet.
Şimdi elime birer nesne gelsin.
Çöp oldu.
Bakalım bu nesne hangi nesne? Ee, şu olsun. Allah'ım benim uyku oyuncağımı seçmişim. Power, adını Power koydum.
Evet.
Kağıt. Ha? Kağıt mı? Al. Tamam. Şimdi ben çizmeye başladım bile.
Ben de.
Allah'ım gene karalıyor. Saçında biraz zorlanacağım.
Ben de. Kolaydır saçı.
Evet, saçı biraz zorlanıldı ama yapıldı. Şimdi gözü. Ay çok tatlı oluyor.
Benimki çok güzel oluyor.
Kesin bana oy verecekler.
Niye?
<laughs>
Ah, neyse. Bade oy um, görünce verirsiniz herhalde. Ama bu en iyi çizen yarışması. Unutmayın. Bakalım.
Ben çok güzel çizdim ve komik.
Allah'ım ben ne güzel çiziyorum. İsterseniz birkaç dakika ileri alın. Benim çizmem biraz uzun sürebilir ama ben yine de çizerim.
Benim de.
Kocaman bir çarpı.
Allah'ım eteği çok büyük oldu.
Tamam, şimdi ayakları. Benimki bitecek. Benimki bitti.
Benimki de bitti.
Asya gösterme. Bade seninki bitti mi?
Evet.
Tamam, ilk benimki. Gene güzel beklediğinizi düşünüyordum. Ay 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 gösterme. Asya bu da sen, ay Bade bu da seninki. Asya şimdi sıra sende. Asya benden başlayın. Asya'nınki. <laughs> Ya en komiği de sona saklamayı düşünüyordum Asya. Asya gene beni seçti. Neyse.
Bu hediye. Çok iyi. Arkasında boşluk var.
Bu da mı çarpı?
Kocaman çarpı.
Tamam, Asya'nın istediği çarpı. Neyse.
Tamam, arkasında boşluk var benim.
Asya artı koydu he. Neyse artı artı. Tamam, elime gelecek.
Hadi.
Tırtıl. Zaten son iki şey kalmıştı.
Tamam.
Bu tırtıl. Ben başlayacağım.
Ben boşladım bile.
Şimdi ben başladım bile. Neredeyse birçoğunu annem ördü. Ayıcığı, Power'ı ve tırtılı. Ay bunu çizeceğimizi kim biliyor ki?
Benimki çok çabuk.
Allah'ım sen de yürüme. Ben antenlerine geçtim.
Ben de.
Tamam.
Ben şimdi gözlerini yapıyorum.
Ben de.
Kaşları, ağzı.
Ben kaşarım.
Tamam.
Ağzını da yaptım.
Ben vücudunu yapıyorum. Ay vücudu şişman şişman.
Vücudunu ben de yaptım. Oo.
Ayak, ayak, ayak. Ayak, ayak, ayak.
Ama ben kendim çabuk koyayım Eylül. Şimdi bu. Aslı kimin kimisi?
Ben arkasını da yapıyorum. Arkadaşlar.
Kızım.
Ben ayaklarını da yapayım tırtılımın. Ay ne tatlı oluyor. Tak. Arkadaşlar bu benimki.
Bu da.
Dur ya. Bir Bade'ninkini de göstereyim. Bu Bade'ninki.
Ben kocaman.
Bu da Asya'nınki.
Ama ben kocaman çabuk koyacağım.
Benimki mi? Tamam.
O zaman ben, dur ben çabuk koyacağım.
Tamam. Arkası boş mu? Tamam. Ben bunları atmayacağım. Saklayacağım. Hepsi de çok güzel oldu çünkü.
Ne?
Tamam.
Tamam. Bade'ninki de kendisine çarpı atmış.
Bunu bunu çizelim.
Çarpısı neredeyse.
Bu.
Asya hayır, buradan köpeği çizeceğiz.
Yapalım.
Sana çarpı atalım. Tamam Asya, onu en son çizeriz. Şimdi de size gösterdiğim kediye kızan köpek. Şimdi ben onu çizeceğim. Ay, hepimiz bunu çizeceğiz.
Ben de kağıdım yok. Kağıdım yok. Bir sürü sakızınız.
Kağıt. B B B.
Ben de alayım kendime.
B B B.
Arkasına da senin istediğini çizeriz Asya. Bol bol süremiz var. Ben büyük bir şey çizdim. Ben kulağının birini boyayacağım, birini boyamayacağım. Niye olduğunu söyleyen varsa biri beyaz, biri pembe. Tabii biz siyah ve beyaz, gri filan onu onusunu yapıyoruz. Ay gözleri gök. Ay gözleri gökyüzü ve okyanus gibi, çok beğeniyorum ben bunu.
Tabii.
Tabii benim değil sayılır, değil mi? Bade bana mı hediye ettin onu yoksa?
Evet.
Bade bana hediye etmiş arkadaşlar.
<laughs>
Benimki tamam.
Belki de.
Şöyle ortasına.
Benimki tamam değil. Ben konuşmaktan daha gözlerini bitiremedim. Şimdi daha vücuduna bile başlamadım. Ay bu köpeğe bayılıyorum. Kalp şeklinde bir burnu var. Ay dilini çıkarmış. Tasmasına geçtim ben. Ondan sonra vücudunu yapacağım. Şimdi de ayakları. Yok ya, vücudu. Şuradaki şeyi de yapacağım ben. Tamam şöyle. Ben bitirdim.
Ben de bitirdim.
Sen bitirdin mi?
Bibi.
İlk önce benimki.
Ben de.
Bibi.
Nasıl olmuş arkadaşlar benimki?
Bibi.
Tamam. Hadi seninki.
Bibi.
Ya Bade'ye oy vereniniz var mı? Bu da Asya'nınki.
Bunu koca.
Hadi. Hadi Asya, senin istediğini çiziyoruz. Ha doğru.
Hey.
Büyük bir çarpı, siz artı atıyorsunuz çarpı. Ne kadar çarpı? Bana ver Asya.
Tamam.
Asya senin istediğin.
Video.
Senin istediğini alayım. Asya senin istediği.
Bu benim.
Asya'nın istediği buydu. Onu çiziyoruz. İşte bu. Gözü açık çiziyoruz tabii.
Gene bak.
Ben bunu gözü açık da gözü kapalı da çizerim.
Bana. Banana.
Eyvah.
Güzel bir şey çizeceğim ben.
Bari en zorunda güzel bir şey çizeyim diye düşündün değil mi?
Evet. Kırmızı olur.
Ben hepsi zor yani. Yani hepsi çok kolay ya.
Ben gökkuşağı yapıyorum.
Allah'ım. Ya Bade bunu çizeceksin, anlamıyor musun?
Gökkuşağı yapıyorum.
Allah'ım ya.
Ben beğenecekler.
yüz otuz beşe yükseltiyoruz.
Ama Bade biz kafamızdan bir şey çizmiyoruz. Bunu çizeceğiz şu an.
Ama ben bunu çizeceğim.
Ya şu ortasındaki çizgilerden ben az az yapacağım. Şöyle çizgi çizgi yapacağım ben onları. Kolay olsun, hızlı bitsin diye. Ve arkadaşlar ben bitirdim.
Ben de.
Ben de.
Arkadaşlar bu benim çizimim. O arkadaki çizgiler bana zor geldiği için yaptım.
Bu da benim.
Bak. Bu Bade gökkuşağı çizmiş. Alakamız bile yok gökkuşağıyla. Bu Asya'daki gülmekten öldüren.
Kimin, kimin kim beğendi?
Asya kiminkini beğendin?
Özelde sizlerle birlikte olacağız. Yaklaşık bir buçuk saat boyunca bunu konuşacağız ve futbolcular hem de hazır.
Hey! Benimki. Aa, benimkini beğendi.
yirmi otuzda Fenerbahçe Ankara Gücü maçını bekliyoruz.
Bunu mu beğendin?
Evet.
Değerli S T F birinci Lig Avrupa ligleri yarın saat büyük maçla başlıyor.
Ama Asya şimdi bu buna hiç benziyor mu?
Trabzon Beşiktaş maçı, Trabzonspor Beşiktaş maçını biraz olacağız.
Ama o, ama ben o gökkuşağı seviyor Eylül.
Kadıköy'e döneceğiz. Atmosfer nasıl?
Ya Asya nasıl beğendin ya?
Galatasaray Eylül Koşar adımlarında gitmişti. Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın yetişme
Bununla
Hadi.
noktasını ve akıp gidecek bir buçuk saat boyunca sizlerle birlikte olacağız.
alakası var mı onun? Zaten bir, bir kişiyi seçebilirsin.
T V Spor'un değerli yorumcuları sevgili
Ya bu benziyor mu?
Evet.
Yılmaz, sevgili Hüseyin
Benziyor.
Bu benziyor mu?
Oğuz'la birlikte itibariyle birlikteyiz.
Benziyor.
İyi akşamlar.
O zaman bu çarpı olmalı ya.
İyi akşamlar.
Hayır, çarpı değil.
Sağ olun.
Kim?
İyisiniz. İyi akşamlar.
Cici.
Sizler nasılsınız? Bir araya gelip de sizleri gördük.
Ne yapıyorsun?
Tekrar mutlu
Hiç yapamadın.
Ben yaparım.
Kimin?
Program
Hadi.
Hayır, bu da olmadı.
başlamadan önce e, yaşlandık.
Bu da olmadı.
Üzerimize düşeni yapalım.
Bu da olmadı.
Arkadaşlar.
Tamam oldu. <laughs> Beğenmedin işte. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.